Gelecek. Şu birliği tut. Tekle onu. Kafası da kafana meteor vur direkt. Ananı sikeyim. Yap hemen buraya. Monu'yu hazır. Koş. Aynı anda koş. Bak bekliyorum. Te sonra alçarıya bekle. Arkada kalmayın. Çitin solundan gel. Gel yürü önüne atmış. Meleğe. Meteor. Koş. Onun ilerisine gelir altmış iki. bir. Vur. Hemen sonra en sağla açılarak aynaya doğru gel. Aynaya doğru gel. Sola tekrar yola dön. Bukluçta meteor. Vur. Meleğe de değsin. Mage'de değsin. Hemen kafanı stapla. Çekebilen var mı? Niye ölmedi lan hiçbir yere amına koyayım?
Biri vuramıyor kanka ya.
Mage'nin hepsine vurduk bak.
Ben anlamadım.
Magelerin hepsine vurduk.
Hepsine vurduk yani de.
Hazır ol. Hemen yap buraya çok hızlı, ben ölebilirim. Ölürsem dördü çekersiniz. Kafana hemen met altmış vur. Vur kafana altmış. Hemen içe stop gir. Bırakma. Hemen gel e, randoma doğru koş. Arkada kalma. Random. En sağ gördün. En sağa doğru tepeye gelir meteor. Anadolu'ya vur. Hemen sonra geri at kendini. Mele geldi. Toğun at hatta. At toğunu.
Değmedi ya.
Beni dinle, at toğunu. Hazır ol. Çok hızlı. O meleğe ben kör attım. Hemen çok hızlı yap buraya. Bak o deminki vurduğun yerde mage parti var. Kafana altmış iki ileriye doğru öldüm ben. Dördü çek. Öldüm dördü çek. Bir de
Dördü
Bir aldım.
çek.
aldım, biri al.
Kafana stav ileriye atmış vur. Karşı tepeye doğru. Hadi oğlum.
Vurdum.
Kanka hadi la.
Ben direkt öldüm. Direkt öldüm ben.
Hemen yapma bekle.
Kanka doksan yedi kişiye vurmuşum saydım.
Hemen hazır ol. Çok hızlı. Hemen yap buraya. E çabuk çabuk e, bahçe sol bahçe tarafı sol bahçe tarafına çevir ekranları. Dördü aldım koş oraya atmış. Vur. Hemen sonra en sağ gelen en sağa doğru yürü, en sağa gel. En sağlı yürü, altın meleğe koş. Durma orada, onun ilerisi mele var. İçimden yürü, stafflayarak geç. Önüne mele meteor vur. Bak des attı. Hemen geri at kendini. Orası ki niye tek yiyoruz ya?
Buradayım ben, alayım mı?
Çek çek. Alttan çek. Beni çekince.
Aldım seni, alttan alıyorum. Yukarısı geliyor ama dikkat et.
Endini fulle. Tepeye doğru altmış iki. En solun geldi. Çık geri durma. Res kırdım. Kafana meteor vur. Bak on K'mız. Bekle. Hemen çok hızlı hazır ol. T P'ne. Hadi orospu çocuğu sen de açıl artık. Bak. T P yapacağım da riskli ya. Hazır yap. Yap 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 yap. Yapma yapma tonat. Yapma tonat. Alttan da vurdular.
Zıplayalım bir yere. Bir de zıpladım.
Hemen yap buraya çabuk. Yapma. Aç biri, aç biri, aç biri, aç biri, aç biri çabuk gate'e gel.
Aa.
Bahçedeyim ha.
Aç biri, çek o zaman beni.
Aldım arkan var.
Hemen çok hızlı. Ve bizim girişe doğru meteor. Vur. Mage slotuna doğru. Yan da vur lan oraya.
Oh.
Çok güzelsin. Hemen savatarak çık geri altmış tekrar oraya. Vur. Ma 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 tonat. Tonatsız ben çekeceğim. Bana bir tekli gelirse var ya. Bekle. Gelme orospu çocuğu.
Yusuf abi kalk. Yusuf abi seni çekeceğim, ben öleceğim. Sen yap tepeni direkt. Yap tepeni direkt. Yap. Hemen Mage Surat'a doğru altmış hazır. Meteor altmış vur. Vur buradan. Yan da vur oraya. Yan da vur lan. Lan meteor da vur.
Ananı.
Amınıza koyayım vur. Vur lan meteor da vur.
Meteor da vurdum Fatih.
Sapla içini, sapla şu piçin oğlunu. Hemen gel te- tepeye gel. Tepeye gel.
Furkan anasına da vurdum.
Bak şu bilediğimi gördün mü? İçimde kal gitme.
Çok.
Bak sol vapuru geliyor. Hazır ton at, ton at, ton at, ton at. Bu oruçluklarına prim yok kanka. F R'ni M on ikini bas tavuğunda. Bas F R'ni M on ikini. Hazır ol. Çok hızlı yap hemen buraya. Arkan Botman geliyor. Bot, Botman'a Meteor iki.
Yo yo çekiyorum.
Bildi Hazır. Kafa, bak gel en sol koridora gel. Beni dinle. En sol koridoru topluyor. Bekle iki. Meteor bir. Bırak onu en sağ Botman'a dön. Mageler altmış. Biledim taşın oraya hazır. Sağ koş ileri altmış. Vur. Ma taşın solundan koş. Sağına taşın solundan koş.
Çift var.
Şu an değil. Taşın solundan koştun. Sağına altmış. Vur. Vur buradan yoksa ölürüz. Hemen koş üzerine Meteor iki. En sağ meleğe doğru Meteor. Koş. Durma okçuları siktir et. İleriye koş. Yaklaş. Meteor'un açık. Hazır. Önüne vur. F R kırk beş de vur. Hemen sonra dümdüz yürü. Koş saplayarak Ozibom'u sapla. Hemen tekli kulenin çitin solundaki Mage Parti gördüm vatları. Direkt çitin soluna atmış buradan iki. Dönecek o hazır. Vur. Vur buradan. Hemen sonra çitin sağına gel direkt soluna çık S yap. S yap. Nova gelmemiş. Çık. Çık çık çık. Dön oraya Meteor iki. dördü aldım S yap. S yap. Kafana Meteor. Vur. Hemen sonra geri at kendini savatarak. Hazır ol T P'ye. Tamam ben buradayım. Hemen yap buraya. Yap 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 yap. Çok hızlı. altmışında demin ki öldüğümüz yere doğru. Aşağı düşür. Altı çek. Düş buradan buradan düş. Buradan ben de burada yarımdan düş. En soluma gider gördün. Döndüğün gibi sola altmış vatı hazır. Vur. Ma koş üstlerine. En sağ en sağ random altmış. İleriye vapını altmış iki. bir vur. Ma en sol altmış vur. Bata doğru. Hadi görün lan orayı.
Vurduk.
Yat! Ananı.
SerJiaN, SerJiaN biz içeride kaç kutu kastık B F'de toplam?
on bir.
Kanka ben bunu hala kovalıyorum Fatih çek.
Hazır ol. Hazır. Yap hemen. Bak çok hızlı yap tepeni kafana meteor iki. Beni dinle. Kafana meteor mele var hazır. Vur. Bak yere vurması yok. Sen beni dinle. Yan da vur. Yan da vur. Hemen bahçeye doğru altmış iki aldım. Vur.
Olmadı kanka.
Sıkıntı yok tamam. Orospu çocukları. Ne biz öldük ne onlar öldü.
Oğlum Fatih ben çekiliyorum tam elim havadayken vur diyor ha.
Biz
Nasıl oluyor anlamadım.
Kanka ben dördü çek.
Fatih Tepe güzel yerdeyim ha.
Ben dördü çektiğim an vur derim kanka. Çünkü ben dördü çektiğimde çektiğimde partimi.
Allah Allah.
Sol koridoru.
Sol koridoru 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 çevir ekranları. Koridor atmış. Vur. Meteor da vur oraya.
Beni bir iki kişi çekti ya.
Ben çekmiş olabilirim ya.
Sen çekmesen var ya ırk.
İkinciye. Ben çekmiş olabilirim. Neyse sıkıntı yok.
Fatih o G B alan arkadaşı söylesene gelsin. İşimiz var.
Kim oğlum ben G B kim oluyor ki?
Oğlum sen dedin ya. Birisi alıyor diye.
Hayır oğlum ben öyle bir şey demedim.
Amına koyayım ben öbürüne niye satmadım?
Hazır ol.
Adam dedi varsa benimkini de sat dedi amına koyayım.
Hemen çok hızlı T P yap kafana meteor iki. Kafana bak riske giriyoruz. Öldüm ya. Çok zor orası. Gel buraya yap. Buradan gidelim.
Sercan sen dön. <laughs>
Kanka yok yok dur buraya almayın. Yusuf abi çek oraya beni. Seni çektim yere. Bak hemen sol tepe sol tepe sol tepe sol tepe çevir meteor. Vur kafana. Hemen içe saplatmış. Vur. Burada olmayan var mı?
Hayır.
İçe gel benimle sağlı. Bekliyorum. İçe F R M on ikini bas. Yok bitmedi. F R'ni bas gitme acele etme. Bak solu gördün. Sola yan atmış koş. İç içe. Hazır. Vur. Sonra kafamıza des gelecek. En sağlı açıl. Bak birli geliyor. Çık birliğinin kafaya meteor iki. D B L on hazır. Vur. Hemen sonra ikisinin sağından tekli kuleye doğru gel. Benimle arkada kalma. Bekliyorum. Bekliyorum hala. Yürü koş. T P yaptığı yer altmış gördün iki. Arkan en sol monument gelen red tane buradan dön atmış. Hazır ileri.
İki parti bak.
Onu sağ giriş atmış. Vur viltlere. Orta da geldi biliyorum.
Allah vurdum ya.
Hazır ol. Hazır ol. Kafa attık. Bekle çok hızlı. Meteorunuz geldi. Çok hızlı hazır. Şuraya bir kör attım. Çok hızlı. Ananamı yap. Yap tepeni yap yap yap. yap. Kafana meteor iki. Teknik sağlı sağlı random meteor vur. Vur sağlı random meteor. Hemen sonra monument atmış kafana vur. Hazır olun sonra.
Uf be.
Hemen çok hızlı kalk. Yap buraya. Bak ee, sollu botmana düş. Sollu botmana koş. Sollu botmana koş. Novan yok. Sol ananı sik.
Oğlum baksana şunları.
Abi çok vuruyor ya.
Botlar da vurdu.
Essela.
Bot Pony de vurdu.
Herkes herkes bizi kolluyor oğlum.
Bunlar bir parti herhalde ya.
Bizi kolluyor herkes. Anasını sikiyoruz milletin.
Tamam Mage Parti.
Hemen bak F R'nin M on ikini bas gitme. Acele etme. Hemen Berkan'ın sol tepesine dön. Koş. İç içe ama. Aynı anda bırak. Manayı fulle. Koş Alişan abi içimize gir. Düz yürü. Şu Fabulex'i bırak onu sağlı sağlı gel. Monument tarafına doğru.
on K canı var amına koyayım adamın.
Harbiden lan.
Önünü gördün mü tepeye Anadolu'ya? İç içe yürü altmışına çık. Aynı anda. Hazır. En dibe doğru altmış iki. bir. Hazır. Vur. Korkma ölmeyeceğiz. Hemen gel benimle geri. Skill güzel geldi. Gel bana. İçime gel. Koş.
İtemlerine baksana kanka.
Diskuseti bekle. Diskuseti bekle. İç içe yürüyün.
Aynı bizden ya.
Rap on mu?
Koş.
Rap altı.
Monumente doğru koş.
Monu'yu alak Monu'yu.
Diskuseti bekle. Gel Monu'yu alalım. Gel Monu'nun ilerisindeki Mage Parti atmış. Ayşovlara vur. Mahsollu ileri meteor. Oğlum kimden öldük?
Böyle
Sol kanka sol mele var değil mi?
Aramızda zıpla.
Rezlesene beni.
ben daha bir şey yok.
Çok hızlı hazır ol. Hazır ol. Yap hemen buraya. En sağ giriş bizim vat var. En, kafana meteor iki. Kafana meteor. Vur. Vur bunlar ölsün. Hemen sonra hızlı bir şekilde start gir. Monu gel. Monu'ya vur. Vur Monu'ya. En sol buklu şit atmış. Vur. Yan da vur oraya. Bunlar ölsün. Sonra kafan geldi. Hemen yap buraya çabuk kalk. Çok hızlı yap.
İyi var ya.
Yan atmış aynaya iki. Yan atmış aynaya. Hazır. Bekliyorum sizi. Vur. F R kırk beş de vur oraya.
Monu gidiyor Monu.
Monument hemen koş. Koş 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 Monu'ya. Sizde artık gerisi. Tamam gel şimdi ben de.
Ananı sikim be.
En sağ bizim bahçe bizim bahçe. Hazır ol. Hazır. Yap hemen buraya.
Bak sol ayna tarafına altmış dön. Vur. Hemen sonra S yap. S yap geri çık. S yap gel bana. Sol randoma dört geri çık. Bekle öldünüz. Bekle iki, ikiye aldım.
Dördü aldım.
Tam sekizde aldım, içime gel. En içime gel. Aynı anda vuralım. Gel bana. Monumente dön bir anda. Bifrost monumente meteor ikiye. Sağ, en sağ yola gel. En sağ yola gel. En sağ yola gel. Monumente bir anda okçulara doğru koş. Çift en sol kafana meteor vur. Orospu çocuğu.
Hep bunlar ölüyor. Bak çıldıracağım bak ya.
Rahat bıraksa bizi piçin oğlu.
Ha, salmıyoruz bu çocuk. Hep sürekli peşimizde.
Yap hemen. Çok hızlı yap. Aynaya meteor iki. Bekliyorum bekliyorum. Aynaya meteor kafana vur. Hemen sonra ileriye koş. En ileriye aynaya doğru. En sağ çiftli altmış girişe vur. Hemen sonra S yap geri çık.
Yine bunlar öldü.
Ölmeyeceğiz. S yap geri çık. S yap geri çık. Sağ girişe tekrar iki aldım. Sağ çite altmış hazır. Vur. Ananın amı lan.
Hmm.
Bekle. Yapamam, yapma. Şu pijlere bir kör. Hazır olun beyler. Çok hızlı. Endinizi bir tık düzleyin. Tamam mı? Botman'dayım. Karşı koridora vuracağız. Çok hızlı yap şimdi. Yap çabuk. Koridora endini kaldır. Koridora buradan. Koş meteor ikiye. Durma meteor sollu. El nereye meteor? Vur. Hemen sonra sağ koridora altmış koş ikiye.
İki ton.
El nereye hazır? Orospu çocuğu öldüm. Vur lan vur. Vur.
Sol vurdu.
Oğlum ben öldüm ya. Ben ölünce komut veremedim.
Sol gelmişti de söylemedim ya. Vurdur diye. Aynen.
Orası çok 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 kalabalıktı. Çok kalabalıktı. Al ben, al ben buraya. Çabuk. Ben öleceğim. Ee, dördü çekersiniz. Dört bir al. Dört bir al. Hemen
Aldım dördü ben.
Ben altıya aldım.
kafana staff, kafana staff gir. Botman'a doğru dön meteor. Öldük.
Buradan uzatılır mı?
İçimde içimde.
Çukura, çukura doğru gidiyorum da çekmeyeyim ya.
Hemen hazır ol. Ölme lan çar. Ölme ananı sikerim.
Yok.
Hemen yap buraya. Yap çabuk kafana meteor iki. Kafana meteor. Sapla şu piçi. Vur kafana meteor. Bir on K be. Bir on K çok iyi. Hemen soldan gel. En sol alt topluyor. Redline redline bizi düşürenler. Dön oraya atmış vur. Ma onlar ölecek en sağ monumente. En sağ monumente.
Kafan geliyor.
Bekle toplan. Açıl bak sollu açılsana. Gel oradan yiyeceğiz. Bana bir gel mananı fulle. Gel bana sağ tepeye dön atmış. Vur. Yan da vur şu pişlemelere. Şunlar bir ölsün. Hemen bana bir yumruk ol. Gel bana yumruk ol. Bekliyorum. Arkaya Z'ye bas tekle. Sonra gel hemen benimle iç içe koş. Bak sağ tepeye tekrar gördün. Döndüğü gibi meteor iki kafana meteor vur.
Kafana.
Hemen içe kal. Çok güzelsin. Bekle üçü al burada. İçe stafa koş. Koş döne Ferek beş vur. altmış oraya iki bekliyorum. Durma koş altmış vur. Hemen sonra içime kal. Gel en sağ mageleri gördün geri çık.